İlk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Sekera ortası ceza sahasına doğru, kaleci kurtardı. İnanılmaz bir pozisyon Malik Fix. on ikinci dakika, gole yaklaşan taraf ev sahibi Pendikspor. Sekera ekibinden kurtarmaya çalıştı Clark Harris. Kale sahasına doğru gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Top ağlarda on altıncı dakika. Savunmanın uzaklaştıramadığı top Hakan orada. Yatarak savunma oyuncusuyla birlikte müdahalesi top ağlarda. Atko Grup Pendikspor bir sıfır önde. Filelere giden top. Sekera Bartu mücadelesi, Bartu birebir de etkili, içeriye girme hazırlığında. Bartu girdi içeriye. Ceza sahasında Bartu direkten döndü. otuz dokuzuncu dakika. Bartu Özdemir sağ kanattan mükemmel gitti. Girdi ceza sahasına, vuruşunu yaptı. Top direkten geri geldi. Orta içeriye ceza sahasına. Penaltı itirazı var Ümraniyesporlu oyuncuların. Bekleyin dedi. Maçın hakemi İlker Yasin Avcı. Pozisyonu izledi. Döndü. Düdüğünü çaldı. VAR'da izledim ve penaltı diyor. Çok fazla gerilmedi Batuhan. Geldi topun üzerine. Batuhan vurdu. Kaleci kurtardı. Batuhan vurdu. Deniz Dilmen kurtarıyor. Batuhan'ın penaltı vuruşu. Deniz Dilmen uzandı ve çıkardı. Sol kanada pas. Hakan hareketlendi. Hakan rakibin üzerine gitti Hakan. Hakan kurtardı. Hakan ceza sahasında karşı karşıya Hakan. Aşırtmayı yaptı savunma. Çizgi üzerinden çıkardı. Çizgiden çıktı. Farkın ikiye çıkmasını engelliyor. Erdem ortası içeriye. Gelişine bir şut denemesi. Penaltı itirazı var. Pendiksporlu futbolcuların bekleyin diyor maçın hakemi. Oyun alanına geldi ve penaltı noktasını gösteriyor. Clark Harris geliyor. Clark Harris geldi. Clark Harris ve gol! Clark Harris altmış yedinci dakika farkı ikiye çıkarıyor. Bekir geliyor. Bekir vuruyor. Kaleci kurtardı, direkten dönen top. Önce kaleci sonra direkt. Üçüncü gole yaklaşıyor Pendikspor. Sekera ortası içeriye, arka tarafa bir dokunuş, üçüncü gol. Bayrak kalktı. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. VAR'da incelendi ve gol kararı çıkıyor. Gol kararı çıkıyor. Skor üç sıfır.
İlker Yasin Avcı son düdüğü çalıyor. Pendik'te, Pendik stadında. Atko Grup Pendikspor, Eminevim Ümraniyespor'u üç sıfır mağlup ediyor. üç puanın sahibi oluyor.